Harran Üniversitesi Resim İş Öğretmenliği son sınıf öğrencilerinden Ayşegül Buluş ve Dilek Kuş, doğa temasının işlendiği resimlerden oluşan sergilerini sanatseverlerin beğenisine sundu.
Adım Dilek, soyadım Kuş. Ee, Harran Üniversitesi Resim İş Öğretmenliği bölümünden e, mezuniyet sergisi, evet.
Mezun oluyorsunuz.
Hı hı.
Evet, e, kaç eserimiz burada bulunmakta hocam?
Ee, on beş tane eserim bulunmakta. Yağlı boya hepsi. Genellikle kuşları işliyorum.
Evet.
Ee, özgürlük, tutsaklık şeklinde.
Adım Ayşegül Buluş, son sınıf resim öğrencisiyim. Harran Üniversitesi'nde okumaktayım. Ee, bu resimlerim hepsi dört senenin birikimiyle e, ortaya çıkmaktadır. Çoğunlukla yağlı boya resim, e, yağlı boya çalışmalarından oluşuyor. E, ve bu çalışmalar daha çok e, mezuniyet sergisi adı altında toplayabiliriz. Ama bunlar satışa da sunulmuştur bütün halkımıza. E, buraya şimdilik gelen arkadaş, hocalarımız, değerli hocalarımız, yurt müdürlerimiz e, ve değerli arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.